Arkadaşlar tekrar merhabalar. Bugünkü ikinci videomda daha sonra ikinci videoma geçtim. Birinci videomda nasıl bir sistem uyguladığımı anlattım. Tüm değerlendirmelerim bu sistemle ilgili. Hemen hisselerimize bakalım arkadaşlar. Neler var neler yok. Kafeinden başlayalım. Kafein elimde olmayan bir hisse arkadaşlar. Maşallah almış başını gitmiş. Zaten daha önce çizgimizi çizmişiz. Demiş ki buraya geçerse büyük ihtimalle kıracaktır ve kırmıştı arkadaşlar. Yani alana hayırlı olsun, kullanana hayırlı olsun. Hissenin gidişatı iyi gözüküyor. Ichimoku bulutu mavi, yeşil, bulut da gayet de güzel mavi. Hacim de gayet de güzel. Ha, bunun için düzeltme çalışmaları yapar mı yapmaz mı? İleriki dönemde göreceğiz arkadaşlar. Şimdi RSI'de aşırı alış bölgesinde gayet de güzel gidiyor. Hani düzeltme, ufak bir düzeltme yapmış gibi gözüküyor. Fiyat grafiğine hemen tekrar bakalım. Evet, gün içerisinde hafiften bir fiyatta düzeltme yapmış arkadaşlar, gözüken bu. Kötü bir şey değil arkadaşlar, şu anda gayet de güzel, mantıklı, sağlıklı bir şekilde ilerliyor. Stok RSI'ye baktığımız zaman Stok RSI de gayet güzel. Yukarıda ufak ufak hareketlerini yapıyor. Uzun vadeli bir getirisi olur mu? İleriki dönemde bakacağız. Arkadaşlar baktığımız zaman da burada da gayet de güzel duruyor. Açıkçası olumsuz bir şey yok. MACD indikatöründe pozitif bölgede mavi gayet almış başını gidiyor. Tabi şu daralma yarın öbür gün sıkıntı yaratabilir mi? Düzeltme anlamında konuşuyorum bunu. Gayet de güzel duruyor. Sağlıklı bir şekilde ilerliyor. Buraya baktığımız zaman bir tepe görmüş. Tekrar şurada bir omuz yaparsa, yani hemen hemen aynı seviyeye inip şöyle küçük bir omuzcuk yaparsa aşağı doğru inme ihtimali var. Fiyat olarak ne görüyoruz arkadaşlar? Baktığımız zaman burada açıkçası bir önceki desteğe baktığımız zaman hemen şöyle hatta yatay yapalım. Belki dikkat etmek isteyen arkadaşlar olabilir. Elimde olan bir şey değil ama bu. Baktığımız zaman 22.20 bir önceki tepe. Oradan belki destek alma ihtimali var. Ondan sonra arkadaşlar şuradaki seviyeleri göz önüne almakta fayda vardır diye düşünüyorum. Hemen şöyle çizelim. Neredeydi bunlara bakalım. Elipsimizi alalım şurada. Şu bölgeye baktığımız zaman arkadaşlar şöyle şöyle hoppa. Şunu biraz aşağı çekebiliyor muyuz? Çekemiyoruz. Veya çekeriz. Şu bölge bunun için belki bir destek olma ihtimali var. Onun dışında da arkadaşlar bir sürü desteğimiz var. Yatay desteklerimiz var. Buralara dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. Genel olarak gidişat gayet de güzel arkadaşlar. Şu bölgelerden alanlar gayet de iyi kar elde etmişlerdir diye düşünüyorum. Yaklaşık olarak nereden bakarsanız bakın %40 %30'a yakın bir kar elde edilmiş gibi duruyor. Yani bu anlamda kafein oldukça güzel ama benim hisse tarzında olan bir hisse miymiş? Bakalım, evet, tam da benim hisse tarzında olan bir hisseymiş arkadaşlar. Düşen en düşüğü olan hisselerden bir tanesi. Elimde daha önce var mıydı hatırlamıyorum ama satmış mıyım satmamış mıyım bilmiyorum. Şimdi gelelim diğer bir hissemize, İHEVA. İHEVA'da arkadaşlar baktığımız zaman ne gözüküyor? İHEVA'da yani daha önce biz bunları çizmişiz arkadaşlar. Baktığımız zaman trendin altına düşerse sıkıntı olmuş demişiz. Olmuş zaten. Trendin bir sonraki bir tepeyi de yapmışız. İlk önce fiyattan çizmişiz. Sonra iğnenin değdiği yerden çizmişiz arkadaşlar. O da şu oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Evet.
Ondan sonra bir tane ikili dip demişiz arkadaşlar. İHV'de açıkçası biraz döküyor gibi gözüküyor şu anda. Peki baktığımız zaman başka ne görebiliyoruz? Hemen şunun fiyatlarını silelim arkadaşlar. Neticede bunlar gerçekleşmiş, bitmiş. Şunları bir silelim ilk önce de hemen arkasından şey yapalım. Şunu escape diyelim. Şöyle lan maşallah nasıl bir iştir lan burada yap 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 durmuyor. Şunları bir hızlıca sildikten sonra şimdi biraz daha uzaktan bakmaya çalışalım. Elimde olan bir hisse değil, onu tekrar hatırlatma gereği hissediyorum arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman burada şöyle çizersek yani her türlü her şeyi geçmiş arkadaşlar. Yani burada net ibare yok ama şöyle diyeyim ben size, burada desteğimiz ne olabilir? Hemen şu elipsi çizeyim arkadaşlar. Şu belki şuraya geçmiş zaten. Yani her ne kadar üstüne kapatsa da şöyle yapalım. Şuna bir yatay çizgi çizelim. Burası kaçmış onu da bir kontrol edelim. Şöyle bir yatay çizgi çizdikten sonra burası 0.971 gibi bir rakam. 0.97 gözüküyor. Bir sonrakine baktığımız zaman ne gözüküyor arkadaşlar? 0.93. Bunun altı arkadaşlar bakalım nereye kadar gider? Bunun altı, evet, bunun altında açıkçası şurada bir bölge var benim gördüğüm. Şu kaç? 0.92. Evet, hemen hemen aynı seviyeler diyebiliriz arkadaşlar. Bu fiyatların altı tehlikedir. Onu ben size söyleyeyim. Yükselişin başlıyor diyebilmesi için bir defa şu tepeye geçmesi lazım. Bu tepe kaçmış? 1.06 tepesini geçmesi lazım. Ondan sonra da arkadaşlar 1.19'un tepesini geçmesi lazım. Ondan sonra da 1.32 geçmesi lazım ki artık yükselişten bahsetme dönemimiz geldi diyelim. Fiyat indikatörüne ve Bollinger bandına ve hacimine göre değerlendirdiğimiz zaman. Peki baktığım zaman Stok RSI'yle durum nasıl? Stok RSI'de arkadaşlar ciddi bir şey göremiyorum. Buraya baktığım zaman yani burada herhangi bir aslında bir pozitif uyumsuzluk var diyebilir miyiz? Ona bakacağım sadece. Yani pozitif uyumsuzluk var deme ihtimalimiz var. Şöyle hemen bir ışınımızı çizelim ve bunu da kırmızı olarak gösterelim şöyle. Daha net gözümüze batsın diye. Hemen kırmızıyı çizelim. Artık bu pozitif uyumsuzluk nerede patlar elimizde, ne yapar bilmiyorum. Yani şuna baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir pozitif uyumsuzluk bakalım. Aynı bölgelerden mi çizmişiz? Evet, hemen hemen aynı bölgelerden çizmişiz. Arkadaşlar bu Hanya'ya giderken bu Konya'ya gidiyor. Yani bir yukarı giderken bir aşağı gidiyor. Sadece elimizde vasıl olarak bir pozitif uyumsuzluk gözüküyor. Onun dışında çok da net bir şey söyleyemiyorum. Yani buraya baktığım zaman da bir şey çizecek bir verimiz bile yok burada. Stok RSI'da. Ona baktığımız zaman arkadaşlar MACD indikatörüne baktık. MACD indikatöründe de mavi kırmızıyı kesmiş. Daha önceden 2-3 gün öncesinden yukarı doğru bir hareket var gözüküyor. Ama tabii şu tepeyi de geçmesi lazım. Yani şuradaki tepeyi de geçmesi lazım. Geçer mi artık ileriki günlerde göreceğiz. Düşüş eğer teyidini yaparsak, evet şunun altına geçerse arkadaşlar MACD indikatörde burada da bir sıkıntı olma ihtimali var diyebilirim arkadaşlar. Peki geldiğim zaman Stok RSI'de de aşağı doğru inen yavaş yavaş böyle sıkıntılı bir durum var. Bu tepeye geçmedikten sonra niye kapandığını hemen bir dakika arkadaşlar. Bu tepeye geçmedikten sonra çok da bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar baktığımız zaman.
Evet, durum bu arkadaşlar diyelim. Yani İHEVA'da da açıkçası pozitif uyumsuzluk dışında herhangi bir ciddi bir şey göremiyorum. 100 üzerinden buna 40 veya 50 diyebilirim arkadaşlar. O da pozitif uyumsuzluk çünkü altta da 2-3 tane sağlam desteği var gibi duruyor. Yani şu anda alınacak bir hisse değil. Kademeli alım belki yapılabilir ama şu anda ben 500 tanenin üzerindeki hisseden niye bunu tercih edeyim? Onun açıkçası düşünmem lazım diye düşünüyorum. Gelelim arkadaşlar Kimtex Poliüretan, maşallah bunun çok da verisi yok açıkçası. Bunu hemen saatliğine bakalım arkadaşlar. Saatlikte durum nedir? Saatliği bir kolaçan edelim. Saat çünkü verisi az olan hisselerden. Evet arkadaşlar, bu gayet de güzel gitmiş gitmiş gitmiş. Ondan sonra iyi bir şeyler yapmamış gibi duruyor. Baktığım zaman aşağı gidiyor. Trendi yukarı doğru gitmiş mi? Trendi gayet de yukarı doğru gitmiş gibi duruyor. Bundan sonra aşağı doğru kırmış arkadaşlar. Şu anda tepe noktası burası. Peki buradan aşağı doğru ne kadar iner? Zaten iki tane dip yapmış gibi duruyor. Hemen hemen aynı seviyelerde. 31,5'larda bir şey yapmış, dip yapmış. Bundan sonra arkadaşlar 31 sıkıntılı, 29 sıkıntılı elimde varmış hatta bunu ya. Satmış mıyız bunu? Hemen bakalım Kimpur'dan elimde var mıymış? Kimpur, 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 Kimpur varlıklara diyelim. Kimpur'dan elimde olmaması lazım diye hatırlıyorum ama yoksa var mı acaba? Kimpur 50 taneye 40 tane yakın hisse olunca evet. Arkadaşlar elimde olan bir hisse yok. Demek ki satmışım ben daha önce bunu. Peki buraya baktığımız zaman ne yapıyor? Artık tepeye görmüş gibi duruyor. Yavaş yavaş bir düzeltme çalışmasına girecek gibi duruyor. Saatlik endekse baktığımızda Kimpur için. Peki onun dışına baktığımız zaman burada gayet de lüp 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 gitmiş. Buradan baktığım zaman evet aşağı doğru bir daralma söz konusu var. Bir sonraki tepenin de bunun aslında üstüne çıkacağını pek düşünmüyorum ama aşağı inmiyor. Dikkat ederseniz aşırı satış bölgesine de girmek istemiyor. Sanki 7 lira aşağı iniyormuş gibi duruyor. Peki onun dışında baktığım zaman Stok RSI'de aşırı derecede herhangi bir şey de gözükmüyor. Yani burada baktığımda çok ne bir şey de gözükmüyor. İyi mi olur kötü mü olur önümüzdeki günlere bakmak lazım. Peki MACD indikatöre baktığımızda arkadaşlar burada da bir küçülme söz konusu. Eğer bunu aşağı doğru kırarsa gayet de güzel olur diye düşünüyorum açıkçası. Hani bu da daralma bir hareketi gösterecektir diye düşünüyorum ama bana göre açıkçası çok olumlu düşünemiyorum. Saatlik için konuştuğumdan dolayı söylüyorum. Uzun vade ne getirir ne götürür bilmem ama saatlikte böyle bir sıkıntı var gibi duruyor. Peki buraya baktığımız zaman GJ endeksine baktığım zaman GJ endeksine çok net bir şey yok arkadaşlar. Burada da hani yine alçalan tepeler var. Bu da hani yukarıya çıkıyor diyebilmemiz için yukarı doğru kırması lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bundan da 100 üzerinden 40 civarında bir rakam, çünkü yine 50'nin üzerine çıkabilecek bir durum söz konusu değil. Benim tarzım olan hiçbir hisse değil zaten. Yani düşen düşüyor hisseleri aradığım için bu hisse benim aradığım bir hisse değil arkadaşlar.
Gelelim KLGYO, Kiler Yatırım Ortaklığı, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı diyelim ve bunun bir günlüğüne bakalım. Az önceki saatlikte kalmış. Peki arkadaşlar, Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na baktığımızda ne görüyoruz? Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı arkadaşlar şöyle hızlıca bir değerlendirdiğim zaman bir düşen trend var zaten. Ona hani çok geçmişten gelen, şuradan itibaren gelen bir trend var. Peki kısa vadeli olarak ne düşünüyoruz? Zaten çanağı tamamlamış. Çanağın kulbunu yapamamış. Hatta belki şunu çok zorlarsak şurası kulp ve çanak deme ihtimalimiz var ama çok da olumlu değil. Baktığım zaman Ichimoku bulutunun altına düşmüş. 1. Yani şurada düşmüş gibi görüyorum. Yakından bakalım. Vallahi altına bir iğne atmış kalmış. Sonra tekrar yukarı çıkmış. Kırmızı bulut olması dezavantaj. Bollinger bandı 1.11 1.09'dan kapatmış. Bollinger bandının ortası. Hacimde bir azalma var. Bir isteksizlik var. Yani bir hareketlenmesi lazım ama ne tarafa hareketlenmesi lazım? Çünkü bu hacmi arttırması lazım. Yükselen ve çünkü harekette bereket vardır. Yükselen ve alçalanda herhangi bir durum söz konusu değil ama şöyle baktığım zaman arkadaşlar yani zoraki çizeceğim gibi geliyor ama baktığım zaman şöyle ya tam böyle sınırda kapatmış gibi duruyor gibi gözüküyor. Yani da bu çizime de milimetrik bir çizim değil bu. Yani şöyle baktığım zaman arkadaşlar belli bir yerde daralma var. Üçgeni oluşturmuş. Artık yukarı veya aşağı önümüzdeki günler neyi gösterecek bakacağız arkadaşlar. Yani çünkü gayrimenkul sektörüne gelen haberlerden bazılarını etkilenebilir. İMKB'nin ya daha doğrusu BIST'in endeksine göre de hareketlenebilir. Peki buraya baktığımız zaman ne görüyoruz? Burada da açıkçası bir daralma söz konusu var. Bunda gelişi güzel çizim gibi oldu ama şöyle çok da net bir şey söylemiyor. Bir bant aralığında aşağı doğru iniyormuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani burada da çok net bir şey söylemiyorum ama bir düşüş olduğunu rahat rahat görebiliyoruz. Öngörü burada herhangi bir şekilde yapamam. Bu da tepeleri aşamamış. İki tepenin de üzerine aşamamış gözüküyor. Bir iğne atmış ama yine ikinci tepeyi de geçememiş gibi gözüküyor. Burada çok net bir sonuç yok. MACD indikatörüne baktığımız zaman MACD indikatörü aşağısına doğru kırmaya başlamışken tekrar yukarı doğru bir hafiften pozitif bölgeye çıkabilirim umuduyla kırmızıyı kesmeye çalışmış. Ve kırmızıyı kesmiş mi hemen bakalım. Önümüzdeki günlerde mi yine birkaç gün içerisinde, evet. Tam böyle ucuna, tam böyle, evet, çok net bir şekilde ucuna hafiften geçmiş arkadaşlar. İğne ucu gibi, enjektör ucu gibi. Burada da hani biraz isteksizlik var gibi. Çok net bir ibare yok. Çünkü bulut büyüklükleri de küçük. Burada da zaten RSI ile aynı GGI'ye baktığımız zaman bir daralan bant şeklinde gidiyor. Arkadaşlar Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda önümüzdeki 2-3 gün içerisinde veya bir hafta içerisinde bir hareket olacaktır ama yukarı mı aşağı mı? Burada çok da yön kestiremiyorum açıkçası. Hani peki ne kadara düşerse de düşer onu da bakalım. Arkadaşlar burada bir defa birincisi şu 0.95 civarında bir dalgalanma var. Yani sabitleme var. Yanlış söyledim. Ve dip noktası var 0.83. Bu Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın alt destekleri. Onun dışında da zaten aşağı indiği zaman da şöyle baktığım zaman 0.62 ve 0.36 arkadaşlar.
Buralar gelir mi gelmez mi? Bana göre gelmez. Çünkü zaten değerin bayağı bir uzun zamandır aşağıda. Olumlu olup olmayacağını ileriki günlerde göreceğiz arkadaşlar. Yani 100 üzerinden buna da kaç veririz arkadaşlar? Yani taş çatlasın hani 40, 50'nin 50'nin üzerine diyebiliriz ama açık de 70-80'lik bir hisse değil. Gelelim arkadaşlar ikinci videomun son hissesine, Can Sanayi. Bunu bir takipçim istemişti de benim aslında tarzım olmayan bir hisse gibi duruyor. Bakalım şöyle. Yani yukarıdan evet tarzım olmayan bir hisse arkadaşlar. Şöyle bakalım hızlıca. Yani şuradan bir trend yakalamaya çalışalım. Burada ne gözükecek? Burada açıkçası şöyle çizdiğimiz zaman geç onu şuradan çizdiğimiz zaman yani bir aşağı doğru kırılım gibi söz konusu gibi duruyor. Trendi yukarıya doğru yakalayamamış. Peki düşeni kırmış mı? Hemen biraz daha yakınlaştıralım. Şöyle biraz daha küçültelim. Tren, düşeni de kırmış mı arkadaşlar? Yok. Yani bir de şurada şunu yapalım. Küçük bir tane daha üçgen çizmeye çalışalım. Evet. Arkadaş şu vaziyette bir üçgenimiz gözüküyor. Olumlu mu olumsuz mu? Yani daralma Temmuz'un ortasına kadar belli olur ama Bollinger Bandına baktığımızda aşağısında kapatmış. Orta çizginin arkası aşağısında. İçim o kadar kırmızı da zaten. Yani çok da böyle bir flama yani bayrak flaması olma ihtimali var ama yani ileriki günlerde göreceğiz. Hacim biraz çünkü az geliyor. Geçmiş hacimlerine göre baktığımız zaman. Burada arkadaşlar ikili bir dip yapmış gibi duruyor ama peki burada pozitif uyumsuzluk var mı? Hemen de bir konuşalım. Olmasına imkan yok gibi duruyor zaten arkadaşlar. Burada da hani aşağı doğru gidiyor. Burada önümüzdeki tabii 2 hafta içerisinde bir yön belirleyecektir diye düşünüyorum ama o yön içerisinde misiniz değil misiniz? Allah ufak ufak eğer beğeniyorsanız kademeli alımda yapmakta fayda var diye düşünüyorum. MACD indikatörü de aşağı doğru çakmış arkadaşlar. MACD indikatöründe daha önce pozitif bölgeden ilk önce bir aşağı doğru hamlesini yaptı. Tekrar yukarı çıkmaya çalışmış. Tekrar aşağı inmiş ama mavi kırmızıyı kesmeye çalışıyor. Ben yukarı çıkmak istiyorum diyor ama sonuç çok da olumlu gibi değil gibi duruyor. Peki RSI, Stok RSI'ye atladık. Stok RSI'ye baktığımız zaman burada da çok net bir şey yok. Peki son bir defa da aşağı baktığım zaman arkadaşlar bunun değerlendirmesine göre buraya baktığımız zaman bir daralma söz konusu. Açıkçası son önümüzdeki 2 hafta içerisinde bir şeyler olacak. Kurban Bayramı'ndan önce bir şey olacak gibi duruyor ama hatta Kurban Bayramı belki az bir şey geçiyor. Yani şu anda bunda da dediğim gibi eğer çok beğeniyorsanız kademeli alımla almakta fayda var. Yani girip de bütün parayı buna bağlamanın manası yok. 560 tane hissenin içerisinde cezbetmesi için bana bir şeyler lazım. Bu da bunda yok arkadaşlar diyelim. Cansa için. Bugünkü ikinci videomu da bitirdim arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun, mutlak ve mutlak beğenin ve yorumlarınızı bekliyorum. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.